Geliyorum. Geldim. Allah free kill. Flash'ı da yok enayinin. Bunu da istiyorum ki, bunu da istiyorum, bunu da istiyorum. Flash'ı yok değil mi? Girme ona, girme ona. Vel'Koz bir iki oto at, bir kill daha başlayalım. Abi şarkı açıyorum. Denk gelen maça bakar mısın ya? Denk gelen maça bakar mısın Allah aşkına? <laughs> Yük'e bak ya. <laughs> Oğlum LoL oyuna bak ne kadar stresli lan. Feci böyle stresli hissediyorum kendimi. Böyle sürekli böyle bir şeylere bakma ihtiyacı duyuyorum. Neyse şöyle geldim, go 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 go. Veigar Allah aşkına go. Flash'ta hiçbir şeyler yok. Öldü ki, öldü ki. Bitkinlik yemesem iyiydi. Yukarı klikleyeceğim, yukarı klikleyeceğim. Veigar'ın E'si beni benden aldı. Aynen Veigar ya. Abi. Para satın alalım. Şey diyeceğim. Burada görüş yok. Aa burada görüş yok. Vuramıyor. Burada görüş yok. Gittiğimi düşünüyor. Gittiğimi düşünüyor. E gelince keseceğim. E gelince keseceğim. Hata yap. Hata yap Lucian. Hata yap Lucian. Bir bak şuraya. Şuraya şuraya. Ah. Öldüm mü? Abi hadi kesin artık Vel'Koz Veigar bot lane'i. Tamam ben LoL'ü niye oynamadığımı çok net hatırladım şu an. YouTube'dan izleyenler West'teyiz. West'i bu sezon Master'a kasacağız. Neden kasacağız? Çünkü neden olmasın. Hala sağda solda Zegabon plat, Zegabon elmas yorumları geliyor. O yüzden kasalım dedik. Öyle yani. Abone olun. Teşekkürler. Oyuna bu arada o kadar odaklanmadım ki şu an. Tamamen otopilotta oynuyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Bu bey hata yapar mı?
O kelimeyi kullanma.
Aa, ne haber?
Biraz kafan dağılsın.
Beni pinglemeyi bırakır mısınız arkadaşlar rica etsem? Hani ben limit test yapılacak yeri, limit test yapılmayacak yeri biliyorum. West'teki bu arkadaşların bana ping atması benim çok sinirim bozuyor. Arkadaşlar ben Zero LoL'den Zegabon. Tamam artık Acun olmuş olabilirim ama içimdeki Turabi hala yaşıyor. Evet Kerem, bize bugün Kayn'ı anlatır mısın? Arkadaşlar Kayn çok güzel bir şampiyon. Bakın Q'su şöyle atılıyor. Bunun bir animasyon iptali falan var. Bakın kuşu kesiyoruz şöyle. Q ile duvarlardan geçebiliyorsunuz falan filan. Sonraki maç böyle kendime video çekiyormuş gibi şey yapıyor ya. Evet Kerem, neden Kayn oynuyorsun? Kayn'a niye başladın? Abi Kayn güzel bir karakter. Öyle başlayayım dedim. Bana da abone olursanız mutlu olurum. Bu arada Zero LoL'e bizle alakalı da videolar çekeceğiz ama yani kim bilir ne zaman. Ya dönüşerek şey yaparsam çok tatlı olur aslında. İnanılmaz güzel olur. Bot ne olur güzel oynayayım bak. Veigar flash E koymazsan alt F4'ü koyacağım. Veigar flash E. Nerede? Tamam geldim geldim. Çok iyi çok iyi çok iyi. W. Çalmasın. Düz vuruş çalma. Düz vuruş. Bir dakika bir tane daha. Ben aldım. Haydi görüşürüz. B'mize bastık. Beste Smurfing. Gölgeye dönüştük. Dakika 6:20. Kibir alalım. Dakika 6'da gölgeye. Oynat bakalım. Bu arada Viego öldü. Viego öldü. W'sunu yemlemem lazım. Tam Hwei'nin şeyini yemedik. W'sunu harcadı. Flash'ın var mı Viego? Jungle Diff. Aa, Kayle 6 levelmiş.
Tamam, güzel flash. Sakin sakin. Döndüm şimdi. Kayn'ın flash'ın olmadığını biliyorum. Kayn'ın manası yok. Singed, onu niye oraya attın? W bastım. Bir auto. Ben de kalaydı iyiydi. Sıkıntı yok. 6 olsam daha iyiydi. Viktor'un W'su var mı arkadaşlar? Kestirir miyim? Kestiririm bu arada ama bir slow attım. Neyse çıkalım. Boşuna vakit kaybetmeyelim. Şimdi yengeçle 6 olacağız. Çarpı bunu atmayacağım. Viego doğup red'ine gidecek. Ama Viego 5 level olduğu için Viego'yu keseceğiz arkadaşlar. Hazır mısınız? Bence hazırsınız. Oh, 6 olduk. Şöyle canımızı manamızı da fullleyelim. Bakın geldim. Viego yürüdü yürüdü. Aa, kuşlarındaymış. Kuşlarındaymış. Aa, 6 olmasını engellemem lazım. Tamam, düz vuruş. Düz. Beni pinglemeyin artık. Beni pinglemeyin ya. Bu League of Legends'ı ben oynamayı biliyorum. Beni pinglemeyin ne olur. Pinglemeyin beni. Ben biliyorum. Bebeğinin yürüdüğünü de biliyorum. Allah. Aa, ne olur ne olur ping atmayın bana ne olur. Anınız. <clears throat> Neyse arkadaşlar, olur böyle şeyler, sıkıntı yok. Tarayıcıyı aldık arkadaşlar. Kontrol totem alıp base'den çıkalım. Birazcık orman dönelim. Şimdi kibiri aldık. Kibiri bizim bir şekilde stacklememiz lazım arkadaşlar. Bakın şimdi ne yapacağım. Botun canı yok ya. Şu kontrol totemine vurmayacağım. Çünkü enayi gibi görüş vermeyelim. Viego toptaymış zaten. Onun bir blue'sunu alalım arkadaşlar. Sonra buradan belki bota gideriz. Şuraya bir derin totem bırakıyoruz. Blue'yu da çalının içinde kesiyoruz. Neden? Adamlar gelirse bizi görmesin diye. Adamlar bizi görmesin diye. Karşı bot zaten B atmış. Bakın şurada duracağım. Şuraya bir tarayıcı basalım. Gromp'a da başlayalım yalandan. Vakit kaybetmemek için. Bakın hala buradayım. Burayı isteyeceğiz. Burayı isteyeceğiz. Şunu da alırsam güzel olur. Geldim Veigar. Düz vuruş. W kaçırma. Tamam. Buradan çıkmamız lazım galiba. Dive atmayalım buraya. Dive atmayalım. Gerek yok. Viego geliyor. Viego'yu keser miyiz? Burada görüş yok. Hwei de geliyor. Bize TP geliyor. Bota TP geliyor ama. Burayı istesek ya. Şöyle bir W. W değil mi? Hop, dodge'ladım. Viego'nun W'su yok şu an. Viego uzaklaşmış. Oo, buraya gelmem lazım. Geldim. Lucian öldü zaten. Şuna bir W. Ulti harcamayalım. Gerek yok. Tamam, Veigar'a salalım artık. Veigar'ı artık salalım arkadaşlar, bu kilo hak etti yani adam. Çaktırmadan Zegabon farmları da aldı orada. Burada W atıp şöyle bir çekileceğiz. Ejder bizi zıplatmasın diye. Abi LoL oynamayı unutmamışsın diyen var. Şunu... Ulti basar mı Viego? Ha, Viego öldü ki. Ulti... <laughs> Bu LoL böyle bir oyun muydu arkadaşlar? Furkan yayında mısın lan hala? Furkan, Hinata gör bak Kayn nasıl oynanıyor gör. Fokus gitmiş kameranın onu. Gelsene Heh, tamam. İzle bakayım abinden Kayn nasıl oynanır. Zegabon vs Hinata oynat bakalım. Vel'Koz bait atar mı? Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Geldim geldim, isteyelim isteyelim isteyelim. İstedik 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 istedik.
İstemedik, istemedik. Abi bok gibi oynadım, bok gibi oynadım. Oh my bad, my bad, my bad, my bad. Velkoz'u yazar, bana yaz. Neyse. Odaklamayı kaldır. Bunu da 200 yap şöyle. Ay bunu yine fokusluyormuş. Tamam pardon. Yayın heyecanı. İlk oyun heyecanı. Bu arada ben LoL ile oynamıyordum, haberiniz olsun. Ne yayın açıyordum ne de LoL oynuyordum dereceli. Bir tane Urf girdim dün. Aatrox oynadım. Onun haricinde dereceli bile atmadım arkadaşlar. Arkadaşlar sponsorumuz Hesap.com.tr ile LoL RP'lerinizi client fiyatının aşağısında güvenilir ve hızlı bir şekilde satın alabilirsiniz. Fiyatlar böyle. Aynı zamanda diğer oyunlarında e-pinleri sitede mevcut. Açıklama kısmındaki linkten kayıt olduktan sonra çekilişler kısmına gelin arkadaşlar. Burada da tüm LoL'cuların çekilişlerine katılabilirsiniz. Link açıklamada. Hadi videoya dönelim. Görüş verdim. Bu ne? Aa, free kill. Geliyorum geliyorum. Ölme. Ölme Karabaş. Viego buradan yürür mü? Bakın Viego şunları alacak, tamam mı? Alsana köpek. <laughs> Viego çok kötü ya. Kayle'a gitmem. Kayle'ın ultisi var. Hwei şurada bir yerde. Şimdi Hwei'yi keselim mi? No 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 no. Oh, dive. Dive. Hwei nerede? Gördüm. Ah! Ah! Tamam olur böyle şeyler. Ah! Üf üf üf. Tamam. Kolaydı bu arada, hiç heyecanlanmadım, zorlanmadım bile. Sırf siz gülün diye böyle ölüyormuş gibi yaptım. Plate alalım. Plate'i niye bıraktık Victor? Enayi plate'i. Viego doğdu. Buraya gelir mi? Oo, Viego buradaymış. Kaçalım. Bota yürüsem ben bu canla Abi Lucian çok iyi oynamıyor mu ya? Hemen bir şunları alalım arkadaşlar. Oğlum Azat aramda girmiyorum ki, Zero'dan vakit kalmıyor. Azıcık orman dönüp şu tier 1... Abi adamların tier 1 kuleleri niye duruyor? Dakika 15. Hoş bizim kuleler de duruyor. Ha siktir, ilk kule alınmamış. <laughs> Lan lan dur bir dakika, hızlı bir orman dönelim. Topa mı gitsem mid'e mi gitsem? İlk kuleyi almamız lazım. Şey bitiyor. Feats of Strength bitiyor. Singed ölürse top kulesini veririz. Mid kulesini alalım. Hwei ölmedi. Arkadaşlar Hwei ölmediğini zannediyor ya. Şimdi öldü. Tamam. Victor şunu alsana. Şunu alalım Victor, gel. Büyü al, büyü al, büyü. Kule. Hadi ilk kule, ilk kule. Viego Victor dener mi? Denemez herhalde. Enayi değildir. Viego'nun mavisine gidelim. Şuradan Q atarak E'nizi uzatabiliyorsunuz arkadaşlar, biliyorsunuz. Benim şu kontrol totemi niye hala orada duruyor? Ha, bota dive mi atıyoruz? Bir canını azaltsak ki önce. Aa burada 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 burada. Burada. Merhaba merhaba. Öh öldüm. Aldın o zaman, ben ölmeyeyim. Abi ya vurun abi ya, Mega ultini al. Neyse tamam, flame toksiklik yapmayacağım. Toksiklik yapmıyoruz arkadaşlar. Biz çünkü aile dostu yayıncıyız. Lucian'la Yuumi buradan yürür mü? Bak buradan gelirlerse teki vuracağım kafasına. Bekle bekle. Velkoz Velkoz bekle. Ya bekle, adam zaten yürüyecek. Adam zaten gelecek de oraya. Niye? Neyse şeyin flash'ını aldık. Arkadaşlar ejder falan alsak ya. Abi niye fight zorlu?
Oha benim W... Niye öyle vurdu? Stun ye, stun ye. Tamam güzel. 1, 2, W düz vuruş Q. Tamam Veigar'da kaldı, hiç sıkıntı yok. Şimdi bir canımızı toplayalım. Çiçeği keselim. Daha ejderini alalım arkadaşlar. Şunu da bir alalım. Burada alınacak başka bir şeyimiz yok. Şuraya bir tarayıcı basıp Lucian'ı yok. Lucian'ı kesemem ya. B basalım. Neye gidelim ya? Şuna mı gitsek acaba? Şuna gidelim ya. Gecenin kıyısına gidelim. Üzerinizde gecenin kıyısı olduğu zaman rakipler böyle size vurmakta çok şey ediyor. Tereddüt ediyor. Atakan'ı ben de almak istiyorum arkadaşlar ama önce bir azıcık orman dönelim. Viego Vel'Koz'a dönüşecek. Viego'yu kestik. Bana ihtiyaçları yok. Okey. Yani Veigar beni boşuna getirdiniz buraya. Alameti alsam mantıklı mı? Gayet mantıklı bu arada. Niye olmasın? Buradan bota yetişsem yetişirim biliyor musunuz şuraya? Ama yetişmeli miyim onu düşünüyorum. Victor Hwei'yi aldı. Ben Viego gelmeden onun redini alacağım. Da şöyle bir şey yapacağım. Yürüyorsa yukarıdan yürüyordur. Yukarıdan da yürümüyor gibi. Yürüyor. Çiçek basıldı galiba. Neredesin? Neredesin Altan? Buradasın. Tamam sen buraya artık gelemeyeceksin. Ha, istiyorsan gel. Beni keserim diyorsan tahsildarınla gel, sıkıntı yok. Burayı itelim mi? Hadi alamet basalım buraya. Siz burayı itin. Ben Viego'nun kalan ormanını döneyim arkadaşlar. Zaten güzel bir üstünlük kurduk adamlara. Şu çiçeğe basalım. O ışınlar geliyor mu? Gelmiyorlar. Şey yok. Atakan'ı kessek ya. Ben tek alabiliyor muyum bunu? Arkadaşlar çok yavaş alıyorum. Yardım. Ya arama çevirmeyin. Şu oyunu ya niye middesiniz? Ya niye West'in Zümrüt Elmas Elos'unda 5 mid yapıyorlar? Objektifler duruyor. Karşı takımın ormanları duruyor. Side lane'lerdeki milyonlar duruyor. Arkadaşlar ya gözünüzü seveyim. Oynayın şu oyunu. Üzmeyin beni. Ananı avradını öleceğim. Kes. Kes şunu. Sen kesersin artık onu. Neyse geldim hadi. Deneyimini biz alalım. Oh çiçekleri topla. Topla topla topla. Oh AD'ye bak 280. Oh. Şimdi arkadaşlar Viego Blue'sunu alacak. Sonra belki bu yengecin buralara bakar bir. Veigar şurada. Veigar benle oynasana lan. Viego burada, gel gel. Gerek kalmadı arkadaşlar. Viego beni random sandı. Seril'de gitsem mi? Gerek yok ya. Aksiyon alalım. Full artı full zırh deşme gölge kayn yaptık arkadaşlar. Şu kalan iki ejderi de aldık mı? Easy peasy. Keser miyiz? Geriye attı da. Aa yok artık ya. O ne abi? Allah, öldük mü? Ölmedik. Victor güzel vuruyor da. Bura çok troll oldu ya. Ejder'e gidelim. Şu an midde durmamız biraz boş değil mi artık? Ben Ejder'e gideceğim ya. Kuleyi aldılar. Oradan ihin çıkmaz bence şu an. Ben aynen sakin sakin Ejder'i alayım. Ha güzel, ihin de aldık. Okey okey. Adam full AP izliyor. Gerizekalı. 13 killim var. Takımın hasarının %40'ını ben çıkartıyorum zaten. Sanki kendisi vuruyor. Adamlara hasar veriyor. Full AP olduk.
Kule base. Adamlar tank kasacak şimdi. Kassınlar. MR kassınlar bu arada, işime gelir. Boşuna para harcamış olurlar MR eşyalarını. Topun tier 2'si çok tatlı durmuyor mu arkadaşlar? Mid'in minyonları da tatlı duruyor. Ben bir şunları alayım önce. Hıve'yi de alamıyorsanız helal, aferin. Mid'i saldık. Bakın şimdi hemen rotasyon. Topun minyonları ebesinin nikahında olduğu için arkadaşlar şu an. Önce Viego'nun ormanına döneceğiz. Şöyle yürüyeceğim bir. Buraya birini yollamaları gerekmiyor mu? Ha, burada görüyor mu beni? İlginç. Dur şunu yürütmeyeceğim. Dur şuna proxy yapalım şurada. Kuleyi alalım hemen. Çok tatlı oldu. Şu an ne yapacağımızı bilmiyorum ama. Aynen Lucian. Öyle. Oha! Oha! Abi bir şey diyeceğim. Lucian'ın aldığı canı gördünüz mü? Birim vardı. Ben niye tarayıcı? Bir saniye. Yani 250 gold 250 gold'tur arkadaşlar. Hwei'i botta. Hwei'i botta. Kyle ölü. Bu barona başlamak bence aynen mantıklı bir karar. Teşekkürler. Şunu da alalım. Ben bir 18 level olayım hemen. Vel'Koz öldü galiba. Kurtarabiliyor muyum? Yok. Bir saniye. Abi Lucian çok güzel oynamıyor mu? Lucian çok güzel oynuyor bu arada. Öl. Hay flash'ınıza da botun tier 2'sini alalım. Buraya kimse karşılık veremez şu an. Soldan Lucian gelecek. Buradan biri yürür mü? Yürümüyor, tamam. Biri yürüyor şu an. Tamam, ultisini aldık. Ultisini aldık. Oğlum şey tutamaz ki kendi başına burayı. Tamam. Gel vur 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 buna, vur buna. Kimse gelmiyor. Kimse gelmiyor. Vur buna. Bak herkes midde, orada burada. Gel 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 gel. Hala gelmiyorlar. Hala gelmiyorlar. Alırız bunu da. Mesela bak karşı takım şu an köpek gibi trollüyor abi. Karşı takım fena trollüyor şu an. Hala gelmiyorlar bu arada. Kuleyi de aldık. Lucian'la Yuumi yürüyor da. Kyle da yürüyormuş. Çıkışım var, çıkışım var. Benim çıkışım var. Victor'un var mı? Victor'un da var. Bir slow. W değmedi. Tamam, çıktık. Tertemiz oldu. Aferin lan Victor. İyi vurduk. Singed birini atar mı artık? Şunu atsana ne olur.
Vardı gülen surat, oyun aldım 1500'e para kalmadı.
Let's go! Arkadaşlar ilk maçımızda Zümrüt 4 başlıyoruz. Bakalım West maceramız bizi nereye götürecek? Hasarımız da ortada. Abone olmayı unutmayın. Master'a kadar bu yolculuk devam edecek.